Evet. Şu an Adıyaman'da özellikle ağır ve yıkılan binaların enkazların toplanmış olduğu enkaz ayrıştırma sahasındayız. Burası Adıyaman'da organize sanayi bölgesinin tam içinde. Bir tarafında tüm beyaz konutlarına sadece 34 metre mesafede. Arkamızda görüldüğü şekilde toz sahayı kaplamış durumda. Buradaki asbestler, buradaki tozlar, bu bölgede yaşayan bütün vatandaşlarımızın hayatını tehlikeye attığı gibi önümüzdeki süreçte vatandaşlarımızın asbestten kaynaklı kanser vakalarıyla karşılaşması sebebiyet verecektir. Biz buradan Adıyaman'dan defalarca uyarılarda bulunduk. Sayın İçişleri Bakanlığı'na bir kez daha çağrı yapıyorum. Sayın Yerlikaya arkadaki görüntü vicdanınızı hiç rahatsız etmiyor mu? Ne zaman müdahale edeceksiniz? Bu firmalar gözü dönmüş bunların. Bunlar varsa yoksa demir. Başka hiçbir şeyi düşünmüyorlar. Şu anda kepçelerde çalışan işçilerin de sağlığı tehlike altında. Burası yoğun bir toz dumanı ve toz bulutu altında. Bütün şehri kaplıyor bu şekilde. Depremde vefat etmeyen yurttaşlar kanserden ölecekler. Ey Sayın Cumhurbaşkanı, ey Sayın İçişleri Bakanı, ey biz deprem sonrası halkımızın sağlığını koruyacağız diyen hükümetin yetkilileri. Görün bu tabloyu. Bu tablo şu anda kanser kusuyor. Kanser. Hayat insanlar için çekilmez bir hale gelecek önümüzdeki süreçte. Tekbir alın.